Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım. Şimdi sizinle bu videoda buluşmamızın sebeplerinden bir tanesi unlu bit survey yapıyorum. Daha henüz unlu bit çıkışı yok denecek kadar az. İkinci sebebi, bir tane hata yapıyoruz ve bu hatanın bedelini biz çiftçiler olarak ve bütün paydaşlar olarak ağır ödüyoruz. Bence ağır ödüyoruz. Çünkü çevresel etkisi de var. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada böyle galeri güvelerini görüyoruz. Şöyle göstereyim. Evet. Ondan sonra yaprak bitleri bulaşmış. Gördüğünüz üzere. Halen yaşıyorlar. Fumajın yapıyor. Ufak tefek. Bunlara karşı mücadele yapmak gereği duyuyoruz. Hangi durumlarda mücadele yapılır? Hangi durumlarda mücadele yapılmaz? Bunun nüans noktasını vermek için gördüğünüz üzere açılıyorum. Ortalama sürgün sayısında görüyorsunuz. Bu ilk sürgünler, baharın sürgünleri yani. Biliyorsunuz ikinci sürgünleri Haziran gibi veriyor. Yani içinde bulunduğumuz aydan, ayın ortasından itibaren verip büyütmeye başlayacak. Ve şu ilkbahar sürgünleri de pişmeye başlayacak oradakiler. Üçüncü sürgünleri de sonbaharda kısa güne geçtiğimiz anda verecek. Onları zaten hiçbir zaman kabul etmiyoruz. Hiçbir yetiştiricilik aşamasında. Benim size söylemek istediğim şey şu. Bu sürgünlerin, ilkbahar sürgünlerini bana kalırsa, yani şu anda işte ilkbaharda olup başlayıp şu anda sekiz on santim, işte daha biraz daha üstlerdekiler de biliyorsunuz daha hızlı büyür. yirmi beş otuz santim hatta kırk santim olanları şu dönemde korumaya bence gerek yok. Çünkü Haziran sürgünleri bu dönemden itibaren gelen sıcakta oluşan ve biliyorsunuz sıcakta oluştuğu için bu özellikle e, homopterler yani afitler bir problem çıkartamayacak. Çünkü nemsiz sıcak oluşuyor. Bu bölge için söylüyorum. Genelde de öyledir. Turunçgil yetiştirilen bölge üç aşağı beş yukarı aynı. Onlara mücadele etmiyoruz zaten. Çünkü onlar oluştuğu an itibariyle homopterlerin gelişmesine sebebiyet vermiyor.
Ben ilkbahar sürgünlerine de, yani bunlara da, sonbahar sürgünlerine de mücadele edilmesine karşıyım. Ne zamana kadar? beş yaşından itibaren mesela böyle kendi gelişimini oldukça sağlamış. Bakın şöyle beş yaşında ağaç var, ağaç var. Şunun gibi yaklaşık üç üç buçuk metre kutura ulaşmış. Kendi gelişimini sağlamış. iki buçuk üç metre yüksekliğe çıkmış. Bitkilerde bu mücadeleye gerek yok. Bu bahsettiğim olaylara karşı, hastalıklara, zararlara karşı mücadeleye gerek yok. Çünkü yaptığımız ilaçlamalarda her ne kadar çevre etkisini gözleyesek de ayrıyeten bu ilaçlamaların karşılığında işte ruhsatlı olsa da cebimize giriyor yani. Bunlara mücadele yapmayalım. Bakın biz ilkbaharın erken alanlarına burada hiçbir mücadele yaptırmadık. Ne galeriye ne az önce gördüğünüz yaprak bitine. Haziran'da da zaten tekrar etmek gerekirse bunlar olmuyor. Çünkü çok sıcak oluyor. Aphididae familyası yani yaprak bitleri çoğalamıyor. Ve böylece bunlar olmuyor. Onlar sağlıklı yetişiyor ve sonbaharda kış gelene kadar, sonbahar sürgünleriyle birlikte, yani kış gelene kadar onlar pişiyor. Sonbahar sürgünleri de böyle işte yarı pişmiş bir halde giriyor. Onlar çok önemli değil. Havalar ılıman giderse bu yıl, geçen yıl, bir önceki yıl olduğu gibi üç yılda çok ılıman gidiyor kışlar. Özellikle bu yıl. Sonbahar sürgünlerine de bir şey olmuyor. Bu şekilde bakın şöyle bu şekilde çıkıyorlar kıştan ve devam ediyorlar gelişmelerine. Ilıman gitmese de Haziran sürgünlerini koruduğumuz zaman kendiliğinden korunuyor. Onlar bizim gelecek yıl meyve dalımızı oluşturuyor. Bizim için de bu yeterli bir sayı. Çiftçi ekonomisini düşünerek bu işi yapmamamız lazım. Bu işe meydan vermememiz lazım ki yani ülkenin biliyorsunuz bütün kaynakları böyle ıvır zıvıra harcanmasın. Lütfen bunlara dikkat edelim. İşte bakın şu gibi ağaçlarda bile biz ilaçlattırmıyoruz artık. Bu gibi. Mesela benim amcaoğlumun epey büyük bir alanı var. Bu hale geldi. İlaçlattırmıyoruz. Artık dördüncü yaşını bitirdi. Beşinci yaşının içerisinde bunu bile ilaçlattırmıyoruz ki. Şunları ilaçlamanın bir anlamı yok. Tepede bir tane fumajın gördük. Birkaç tane yaprak galeri gördük diye ilaçlamanın bir anlamı yok. Bir şartla. Olur ki çok agresif olur. Epidemi yapar. Olağan dışı bir şey gelişir. Orada söyleyeceğim bir şey yok. Ama meslektaşlarıma ve üreticilere şunu söylüyorum. Lütfen kendi sağlığınız için, cebinizin sağlığı için, ülkenizin ekonomisi için, ülkenizin sağlığı için aynı zamanda lütfen gereksiz ilaçlama yapmayın. Sörvey yapın. Bakın biz bu sıcakta defalarca sörvey yapıyoruz. Defalarca geçen hafta da bu bahçedeydik. Şu anda da bir bahçedeydik ve bu bahçeye e, gelmemizin bir sebebi daha var. Bizim bizce bilinen bir sebebi. Arkadaşlar bu bahçe Ulunebit'in en erken çıktığı bahçelerden bir tanesi.
İkincisi sürekli kontrol altında tutmamız gereken bir bahçe. Çünkü burada şöyle bir durum var. Hemen alt kısmımız deniz çıkıp geliyor. Nem bir çöküyor. Kuzeye de biraz yüksek. Bir de ışıklanma yönünden hani bitkiler geniş, daha aralarda gölge değil. Işıklanmayı da yapıyor. Hemen burada çıkıp yürüyor ve sonradan da nem artışı hep yüksek olduğu için ve maalesef sprinkle sulandığı için nem artışı da hep devam ediyor zaten sezon içerisinde. Burada unlu bit birkaç kez baskın geliyor ve biz bunu kontrol ediyoruz. Kontrol etmeden ilaç attırmıyoruz ve attırdığımız ilaçların karşılığını da alıyoruz. Atıyoruz ve kontrol ediyoruz. Survey yapıyoruz. İlaçlamadan sonra daha önceki videolarımda var. Survey yapıyoruz. Kontrol surveyleri yapıyoruz. İlaç başarı olmuş mu olmamış mı onun surveylerini yapıyoruz. Ve akabininde ona göre ikinci ilaçlamaya karar veriyoruz. Zamanını tespit ediyoruz yeniden. Lütfen yeniden söylüyorum. Esas sebebi yani unlu biti zaten ana zararlı yap, ilaçlama yapmadan olması mümkün değil dünyada. Veya predatör parazitoid salınımları yapılıyor. Bakın şöyle gördünüz. Yaprak bitleri gelmiş, burayı mahvetmiş. Vay abi buraya bir ilaç atalım. İşte bak bize üreticimiz geçen hafta geliyor işte ilaç atalım diyor. Götürüyor atıyorum ilacı. Bazen biz dükkanda buna müdahale edemezsek de geri istiyoruz. Yani attırmadık geçen hafta. Bırak dedik bu ilacı. Zaten unlu biti attığınız zaman Bovento'yu, bir breaker'ı yaprak bitine karşı etki de sağlıyor. Yani öncesinde yesen olur, yemesen olur. Etki sağlamasa ne olur bu ilkbahar sürgünleri için. E, lütfen siz de bunlara dikkat edin. E, özellikle iş üreticide bitiyor. Üretici paniğe kapılıp panikle iş yapmaya kalkmasın. Şimdilik hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.